Bize Pisagor bağıntısını vermiş. Pisagor bağıntısı arkadaşlar dik üçgende geçerli. Şuranın dik olduğunu gösterelim. Hipotenüsün yani doksan derecenin karşısındaki kenarın karesi diğer iki kenarın karelerinin toplamına eşit. Gelelim sorumuza. Kuzey bir kartonu aşağıda gösterildiği gibi ortadan ikiye katlıyor ve kesikli çizgiyle gösterilen yerden kesiyor. Daha sonra yani şöyle ortadan ikiye katladı. Yani kağıdımız iki tane değil artık bir tane ama burada iki kat kağıt var. Sonra buradan kesiyor. Kestikten sonra küçük parçayı açıyor. Yani şu parçayı, üçgeni açıyor. Buna göre Kuzey'in kestiği bu parçanın çevresi kaç santimetredir? Şimdi öncelikle arkadaşlar burası doksan derece. sekiz, on beş, on yedi özel üçgenini biliyorsanız bunu bulabilirsiniz. Yok bilmiyorsanız o zaman x kare eşittir. Yani hipotenüse x dedik. doksan derecenin karşısındaki kenara. on beşin karesi ile sekizin karesinin toplamlarına eşit. on beşin karesi iki yüz yirmi beş, altmış dört ile toplanırsa iki yüz seksen dokuz yapıyor. iki yüz seksen dokuz neyin karesi? on yedinin. Şimdi tabi bu buradan katlandığı için burada aslında böyle bir kat izi var ve burada iki tane kağıt var. Dolayısıyla biz bunu tekrar açarsak bu tarafa doğru. Birinci üçgenimiz bakın şöyleydi ya. Bunun bir tane simetriğinde aynı üçgenden olur. Değil mi? Kestiğimiz için burada aslında iki tane üçgen var. Burası on yedi. Burası on beş. Burası sekiz. Bu iki üçgen birbirine aynısı olduğu için burası da sekiz, burası da on yedi yapacaktır. Bize bu üçgenin çevresini sorduğu için dış hatlarını toplayalım. Burada bir tane on yedi var. Burada da bir tane on yedi var. Topladık otuz dört. otuz dördün üzerine bir de buradaki on altıyı ekledik. Toplam çevresi elli santimetre bulunmuş olundu. Şekil birde kısa kenarı altı santimetre, uzun kenarı sekiz santimetre olan dikdörtgen şeklinde bir karton verilmiştir. Bu karton şekil birde kesik çizgiyle gösterilen köşegeni boyunca kesilerek elde edilen iki dik üçgen şekil ikideki gibi bir kenarları çakışacak şekilde koyuluyor. Burası altı, burası sekiz santimetre ise o zaman hipotenüsü on buluruz. Nereden buldum? üç dört beş üçgeninin iki katı bakın. üç dört beş, iki katı altı, iki katı sekiz, iki katı on veya bilmiyorsan Pisagor bağıntısını uygulayabilirsin. altının karesi ile sekizin karesini topladın yüz. yüz neyin karesi? onun karesi. Sonra şekil ikideki şekil ikide A ve B olarak isimlendirilen iki nokta arasındaki en kısa mesafe kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi buradaki dik kenarlardan biri kısa, biri uzun. Şurası zaten doksan derece olduğu belli oluyor. Bu o zaman kısa olan altı, uzun olan sekiz. Burada ise uzun olan sekiz, yani buraya iki kalır. Burası altı. Burası doksan derece. İki tane bakın dik üçgen var burada. altı, sekiz, on olan kenarları. Şimdi bizden A ve B noktalarının arasındaki en kısa mesafeyi istemiş. O zaman A ve B arasında dümdüz bir çizgi çekeriz.
Bu en kısa mesafe olmuş olur. Tabii dümdüz doğrusal bir doğru. Bunun uzunluğunu hesaplayabilmemiz için de burada bir dik üçgen yapıyorum. Şuradan aşağıya bir dikme indiriyorum. Buradan da sol tarafa doğru bir uzatıyorum burayı da dik bir şekilde. Dolayısıyla burası doksan derece olmuş oldu. Şu uzunluk ikiye bakın. Şurası iki olduğu için burası da iki olacaktır. E bu buradan buraya kadar sekiz. E buradan buraya kadar da altı olduğuna göre burası da altı artı sekiz on dört olacaktır. O zaman şimdi bunun hipotenüsünü bulmamız gerekiyor. Burası bir dik üçgen. Kenarlarına e, hipotenüsüne biz x dersek o zaman x kare eşittir dik kenarların kareleri toplamı, yani ikinin karesi artı on dördün karesi. ikinin karesi dört, on dördün karesi yüz doksan altı. O zaman x kare iki yüz yaptı. Karesi iki yüz olan sayı nedir? Kök iki yüzdür. Kök iki yüzü de yüz çarpı iki yazıp yüzü de kök dışına çıkartırsak bu da on kök iki yapar. Aşağıdaki şekilde bir kenar uzunluğu iki santimetre olan özdeş karelerden oluşan şekil üzerine gerçek ölçülerinin bin yirmi dörtte birine eşit olacak şekilde çizilmiş bir bölgenin krokisi verilmiştir. bin yirmi dörtte biriymiş arkadaşlar gerçek ölçülerinin. A noktasına bulunan Doruk birim kareleri oluşturan çizgiler boyunca hareket ederek önce B noktasına ardından C noktasına gitmiş. Buradan harekete başlamış. Önce B noktasına sonra C noktasına gitmiş. Buna göre Doruk'un yürüdüğü mesafe A ve C noktaları arasındaki en kısa mesafeden kaç santimetre daha fazladır? Şimdi burada zaten birim karenin bir kenarının iki olduğu söylenmiş. bir, iki, üç, dört, beş tane burada birim kare var. O zaman beş çarpı iki buranın on santimetre olduğunu söyleyebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane birim kare var. on iki çarpı ikiden de burada yirmi dört santimetre. O zaman yürüdüğü mesafe ne olmuş olur? yirmi dört artı on, otuz dört santimetre olmuş olur. Ve A ve C noktaları arasındaki en kısa mesafe nedir? Böyle bir doğrusal bir çizgi çektik. Bunu nereden bulacağız bu uzunluğun kaç birim olduğunu? Tabii ki böyle çapraz gidenler sayılamaz. Böyle karelerin üzerinden bir, iki, üç diye. Bunu arkadaşlar Pisagor bağıntısıyla bulabiliyoruz. Buraya x dersek doksanın karşısındaki kenara. doksanın karşısındaki kenarın karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir. onun karesi yüz yaptı. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı yaptı. O zaman topladık altı yüz yetmiş altı yaptı. altı yüz yetmiş altı neyin karesi arkadaşlar? Ee, yirmi altının karesi değil mi? Hatta şuradan da yapabilirdik. beş, on iki, on üç üçgeninden. Burası beşin iki katı. Burası on ikinin iki katı. Burası da on üçün iki katı şeklinde x uzunluğunu yirmi altı santimetre bulabilirdik. Bu durumda Yürüdüğü mesafe A ve C noktaları arasındaki en kısa mesafeden ne kadar fazla? sekiz santimetre fazla. Fakat gerçek ölçüsüne göre düşünürsek hani bu harita bin yirmi dörtte biri ya, yani bunun bin yirmi dört katını alacağız gerçek olarak aradaki farkı bulmak için. sekizde bin yirmi dördü çarpmam lazım. sekiz sayısının üstü yazarsak iki üzeri üç, bin yirmi dört sayısının üstü yazarsak iki üzeri on. Öyleyse bunlar çarpıldığında üstler toplanır, tabanlar aynı olduğu için cevabımız Bursa olmalı. Aşağıda üst üste konulmuş küp şeklinde hediye kutuları ve A noktasına sabitlenmiş bir lastik görülmektedir. Evet, kutuları da gördük. A noktasındaki lastiğimizi de gördük. Bu lastik çekilerek sırasıyla B, E, K, L, F, C. Bakalım B burada. Sonra E, sonra K, sonra L, sonra F. Şöyle o zaman değil mi? Bundan sonra şöyle gitmiş. Sonra da C noktalarından geçirilerek D noktasına bağlanmış. O zaman bu mavi çizdiğimiz lastiğimiz olsun. Şuradan şöyle geldik B noktasına. Sonra E noktasına, sonra K noktasına, sonra L noktasına, sonra F, C ve D. Tamam. Kutuların ayrıt uzunlukları küçükten büyüğe doğru dört, yedi, otuz bir verilmiş bunlar. Buna göre lastiğin son durumdaki uzunluğunu bizden istemiş. Lastiğin buradan buraya kadar olan uzunluğunu çok rahat hesaplayabiliriz. otuz bir, yedi daha otuz sekiz, dört daha buradaki uzunluğumuz kırk iki. Buradaki uzunluğumuz yine bir dört. O zaman kırk ikinin üzerine bir de dört ekleyeceğiz. Sonra buradan buraya kadar olan köşegen uzunluğunu hesaplamamız gerekiyor. Köşegen değil de aslında hipotenüs hesaplamamız gerekiyor. O zaman dik kenarlardan biri dört. Diğeri peki kaç? Bunun bir kenarı yedi. Bunun bir kenarı dört olduğuna göre buraya üç kalır. üç, dört, beş üçgenini herhalde bilmeyen yoktur değil mi? Pisagor bağıntısından da beş bulabilirsiniz. Şimdi gelelim şuradan şuraya kadar lastiğin uzunluğunu bulmaya. Yine burada dik üçgen yardımıyla hipotenüsü bulacağız. Buranın uzunluğu yedi. Buranın uzunluğu otuz birdi ya. otuz birden yediyi çıkartırsak eğer buraya yirmi dört kalacaktır. yedi, yirmi dört, yirmi beş diye bir özel üçgenimiz vardı. O zaman burası da yirmi beş yapar ama Pisagor'dan da bulunabilir. Son olarak bir de üzerine otuz biri eklersek lastiğin son durumdaki uzunluğunu hesaplamış olabiliriz. kırk iki, dört daha kırk altı, beş daha elli bir, elli bir, yetmiş altı, yüz yedi yapmış oldu lastiğin son durumdaki uzunluğu.